Hepinize hoş geldiniz. Sizden hangi daha önceden ilk 5, 6, 7, 8 sınıfta bahsetmiştim. Şimdi de ilk liseden bahsedeceğim arkadaşlar. Evet, 9. sınıfta ilk başladım. Çizim buydu arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu dalgalama bir çizim. Çini mürekkep kalem yapmış. Evet, bu gelatin kasından hepsini yapmış. Hepsinde var, birçoğu yapmışım. Evet arkadaşlar, size göstermek istedim. Ve bakın size gösteriyorum şu an arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bakın şu diğeri de bunu çizmişim. Bir aslan çizmiştim. Bakın gördüğünüz gibi aslan. İşte 9. sınıfta çizdiklerim hallerim bu. Bak ilk o gördüğün gibi kötüydü ama şimdikinin haline bakın. Ne kadar değişmiş arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şuna bir bakın. Pitbull köpeği çizmişim. Bakın sulu boyayla bir pitbull köpeği çizmişim. Gördüğünüz gibi sulu boya. Ama sulu boya teknik gerçekten çok zor. 9. sınıfta bayağı uğraşmışım arkadaşlar. Hatırlıyorum bunu. Evet arkadaşlar, bir tane daha sulu boya var. Bu da ceylan çizmişim. Bakın. Nasıl arkadaşlar? Umarım beğenirsiniz ama bayağı uğraştım ben bunu. Bakın ceylan bir resim çizmişim. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, hani daha önceden 5. Sınıfta göstermiştim ya. Bakın listede şimdi yaptığım orijinal hali bir karınca. Bakın ne kadar değişmişim. Bayağı değiştirmişim kendimi. Bayağı gelişmiş. Giderek bayağı geliştirmişim kendimi. Gördüğünüz gibi bakın karınca. Evet arkadaşlar. Şuna bakın. Şurada bir boğa yılanı çizmişim. Şu gördüğünüz gibi gözüne bakın. Gözü içinde damarları bile çizmişim arkadaşlar. Hani bu dikenli yılan görmüşsünüz ya, işte o bildiğiniz gibi bu yılan bu arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 9. 10 sıra sınıfa geldi ama guaş boyadan kare dikdörtgen kare. Size demiştim ya hep dikdörtgen kare dahi hepsinden bahsediyorum. İşte bakın 9. sınıfta çizdiğim kare şey yapmışım. İşte guaş boya bakın şurada üçgen yapmışım. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bakın 10. sınıfta geldim ama bu çizgileri çizmişim. Bakın çini mürekkeple ve bu mürekkep, çini mürekkep boyası yapmıştım bunu. Bunda çini kalem, tükenmez kalem var ya, bu pito kalem çok ıslak bir kalem. Bunu çizmiştim. İşte bundan da cetvelle bakarak yapmıştım. Bakın şunları düzgünleri yapmışım gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, bakın çini mürekkepten ayakkabı çizmişim. Bakın çini mürekkepten bir ayakkabı. Düşünebiliyor musun yani, çini mürekkepten ayakkabı yapmışım ya. Ne kadar değişik. O zamanlardan beri yapmışım. Bakın ne kadar değişik. Evet arkadaşlar, 10. sınıfta lise hayatım şeyi göstermek istiyorum. Bakın çini mürekkep yaptım, bu orijinal sulu boya yaptığım bir tane. Bu da bu şey bir tane bir reklam vardı guaş boya. Bir kendimiz kendi reklam yapmıştık. Ya bir değişik bir şey daha. Bir kendimize böyle bakarak yapmışım. Sulu boyadan çini mürekkep yapmışım. Aynısından yapmışım. Bakın kopyasını yapmaya çalışmışım.
Evet arkadaşlar, pastel boyadan bir boya yapmışım. Gördüğünüz gibi makas, pense çizmişim. Bakın pastel boyadan bunu yapmışım. Bakın kettle su var ya, kaynar su, onu çizmişim arkadaşlar. Şöyle bir uzaktan bir bakın. Ne kadar değişmiş. Bu da bir tane çini mürekkepten bir bitki çizmişim. Şöyle bir göstereyim bakın. Şu bitkiye bakın. Buradan çini mürekkepten ta şuraya kadar yapmışım. Gördüğün gibi. Bakın 10. sınıftan beri yapmışım. Şurada bakın. Şurada yazı gösteriyor zaten. Bakın çini mürekkepten bir bitki çizmişim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şuna bakın. Nar çizmişim. Bakın orijinal soğuk nar. Soğuk yani mavi soğuk, hani soğuk gibi hissedersin ya, aynı onun gibi siyah, hani ateş gibi. Onu çizmişim. Bu da kırmızı yeşil. Bu da öylesine rastgele bir resim. Ama şuna bir baksanıza ya. Ne kadar yapmışım. Bayağı uğraşmışım. Bakın şurada bir tek tek göstereyim şimdi yanınıza. Bu orijinal. Sıcak nar. Bunlar da guaş boya. Bakın guaş boya şaka değil arkadaşlar. Bu bir guaş boyadan bunu uğraşmışım. Bakın soğuk nar. Ve öylesi sıradan bir nar çizmişim. Gördüğünüz gibi bakın. Evet arkadaşlar bakın yine pastel boyadan bir çınar ağacının yaprağı çizmişim. Bakın çınar ağacı bir yaprağı. Fonkat yastan yapmışım. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar bakın yine gösterdiğim gibi. Bakın siyah kalem, kuru boya, sulu boya, çini mürekkep, pastel boya, bu da guaş boya, bu da şekilsel, bu da karışık. Gördüğünüz gibi bakın. Şöyle bir uzaktan göstereyim. Gördüğünüz gibi arkadaşlar her bir çeşit çeşit. Bakın şurada çaydanlık. Bakın şurada orijinal bir çaydanlık yapmıştım. Bu 9. sınıfta geldiğimde şurada nokta işareti bir çaydanlık yapmışım. Bu da şekilsel öylesine gölgesel bir rastgele çaydanlık yapmışım. Deri doku var ya, doku. Aynen evet arkadaşlar bu doku bakın. Şu şeyi görüyor musun? Doku şeyden çıkmışım. Ha bu da orijinal hali. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar bakın 11. sınıfta geldiğimde nar bir orijinali siyah boyadı çizmişim orijinal. Bakın şurada guaş boyayla yaptığım bir nara bakın. Bakın ne zaman çizmişim? Bak 11. sınıfta çizmişim arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Bakın nara bir bakın ya. Ne kadar geliştim ki. Bakın insan giderek gerçekten gelişiyor. Baksana ne kadar bayağı gelişmiş. Arkadaşlar rehber döneminde papatya çizmiştim. Bu da bir siyah beyaz kuru normal tahta kalemden çizmiştim. Bakın bu papatya şey çizmiştim. Çizdim hali. Guaş boya var. Cidden onları da göstereceğim. Bakın bunun aynısı var. Guaş boya da göstereceğim. Evet arkadaşlar bakın bu da guaş boyanın aynısını çizdiğim bir tanesi bu arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi guaş boyadan çizdiğim bir tanesi.
İşte gördüğünüz gibi guaş boyadan bir tanesi bu. Evet arkadaşlar, şurada bir tane orijinal çizdim. Sonra dış çapraz dış olan yapmışım. Bu da karesel olarak çizdim. Bu da görsel karışık bir ayırmış çizmiş olarak. Bu da 11. sınıfta çizdiğim bir tornavida kalem. Gördüğünüz gibi. Evet arkadaşlar, şurada bir tane ayakkabı orijinal olarak çizdiğim bir orijinal ayakkabı. Şöyle bir göstereyim, uzaktan bakın. Şunu da aşağı gelince noktalama pitol kalemle, tükenmez kalemle yaptığım bir ayakkabı. Ve çizgisel ayakkabı çizdiğim ayakkabı. Bakın arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi lise hayatımdaki 11. sınıfa kadar gösterdim. Son videodan kaldı 12. sınıfta yağlı boya kalmış. Onu da sonra diğer videoda göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu an videonun sonuna geldik. Hala abone değilsen abone olmayı unutmayın. Like unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.